Sünnetin Tesbiti ve Teşrideki Yeri. Mukaddime. Hadis, Resul-i Ekrem Efendimiz Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellemin akval, ef'al ve ahvalini, söz, fiil ve davranışlarını bildiren ilimdir. Çokları, sünnetin takriri kısmını da ef'ali içinde zikretmişlerdir. Öyle veya bu şekliyle bizim arz etmeyi düşündüğümüz hususu çok alakadar etmediğinden üzerinde durmayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akvalinden murat, Kur'an'ın vahiy-i metluv dışında olan mübarek sözleridir. Fiillerinden murat ise, Zat-ı Risalet penahilerinden sadır olan ef'aldir ki, büyük bir kısmı itibariyle bunlara uymakla mükellef sayılırız. Bu arada, Sultan-ı Sekaleyn Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adet kabilinden olan işleriyle, şahsıyla alakalı sünnetlere uymak mecburiyeti olmasa bile, bunlara dahi halis bir niyetle ittiba, adetleri ibadet haline getirmesi ve onun mübarek davranışlarıyla hedeflenen noktalara yönelmeyi netice vermesi bakımından sevap ve bereket kaynağı olacağından şüphe yoktur. Fıkıh ilminde bu ikinci nevi fiiller bahis mevzuu değilse de, hadis ilminde her zaman üzerinde durula gelmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahvali, hadisçilerce hadis muhtevasına dahil ama fıkıhçılarca hariçtir. Fakihler derler ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahvali, ihtiyari fiiller nev'indense o ef'al-i nebeviyeye zaten dahildir. Yok, şeref-i nev'i insanın şemail-i şerifleri, milad-ı nebevileri, onun zaman ve mekanı gibi siyer kitaplarında zikredilen ve şer'i hükümlere esas teşkil etmeyen hususlardansa, o, fukahanın maksadının dışında kalır ve teşride de esas değildir. Oysaki hadisçilere göre, Efendimiz aleyhi ekmelü't tehayaya izafe ve isnad edilen her şey hadistir ve hadisçinin iştigal sahası içine girer. Sünnete gelince, Hazreti Ferid-i Kevnü Zaman Efendimiz'e izafe olunan söz, fiil ve takrirlerin umumuna denir ki, usulü fıkıh ulemasına göre hadisin müradifi sayılır. Biz burada şimdi, bu çok geniş ve şumullü mevzu üzerindeki söylenmesi gerekli olan hususları, işin mütehassıslarına bırakarak, Sünnetin tespitiyle alakalı bir iki önemli meseleyi kuş bakışı arz etmeyi düşünüyoruz. Sünnet, Allah Resulü ve onun nurlu ashabının yaşadığı çağdan günümüze kadar, kitabın yanında korunup kollanan ve her asırda yüzlerce devasa insanın kabullenip hemen her meselede müracaat ettiği, tertemiz, ilahi bir kaynak ve teşride de ikinci esastır. Kur'an-ı Kerim pek çok ayetiyle Hazreti Seyyidül Beşer ve onun sünnetine uymayı emrettiği gibi, pek çok sıhhatli ehadis-i şerife de yine sünnete ittibaın önemi ve onun teşrideki yeri üzerinde durmaktadır. Denebilir ki hemen her devirde aklının altında kalıp ezilmiş bir iki nasipsiz istisna edilecek olursa, sünnet, din ve dini hayata esas teşkil etmesi bakımından bugüne kadar hep Kur'an'la beraber mütalaa edilmiştir. O Kur'an'la o kadar içli dışlı ve o kadar beraberdir ki, ne onu Kur'an'dan ne de Kur'an'ı ondan tecrit etmek mümkün değildir. Sünnet, Kur'an'ın müphem kısımlarını tefsir, mücmel yerlerini tafsil, mutlak olan hükümlerini takyit, âm olan kısımlarını da tahsis etme gibi Kur'an'a ait hizmetleriyle adeta onunla bütünleşmiş gibidir. Namazlar, rükünleri, şartları, sıhhat ve fesadı, sünnet ve adabıyla, hac ifradı, kıranı, temettuğu ve bütün teferruatıyla, zekat nisabı, nev'ileri ve eda keyfiyetiyle, Kur'an'da mücmel olarak zikredilip de sünnetle ayrıntılı bilgi verilen meselelerin sadece birkaçıdır. Kur'an-ı Kerim'de miras ayetlerinin âm olarak zikredilmesine rağmen, peygamberlerin mallarının miras olmayacağı, birbirine mirası olanlar arasında katilin mirastan mahrumiyete sebebiyet vereceği, sünnetle tahsis edilen ahkamdandır. Bundan başka, Kur'an-ı Kerim'de mutlak olarak zikredilen pek çok hükümler vardır ki, onlar da yine sünnetle takyit edilmiştir. Bu arada Kur'an-ı Kerim'in bir tek kelimeyle dahi temas etmediği ve müstakillen sünnetle ele alınan meseleler de az değildir. Ehli eşeklerin ve yırtıcı hayvanların etlerinin haram edilmesini, hala ve teyze üzerine yeğenlerin izdivacının yasaklanmasını bu cümleden sayabiliriz. Bu itibarladır ki, ilk asırdan bugüne kadar Kur'an'ın yanında sünnet de aynı ihtimama mazhar oldu. Kitap gibi kaydedildi, üzerinde müzakereler yapıldı ve eslaftan ahlafa kitaplar ve kitapçıklar halinde intikal etti.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hayat-ı seniyyelerinde kendine itaat etmeyi ve sünnetine uymayı dinin bir parçası sayıyor, söylediği her sözün arkadan gelecek nesillere ulaştırılmasına teşvikte bulunuyor. Hatta ashabına uzak yerlerden hadis dinlemeye gelenlere mülayim ve yumuşak davranmayı emrediyor ve söylediği sözlerin mutlaka dinlenip bellenmesi için tahşidat yapıyor. Muhataplarının anlayıp ezberlemelerine yardımcı olmak için yerinde konuştuğu şeyleri birkaç defa tekrar ediyor ve yerinde de mübarek sözlerinin kaydedilmesini tavsiye buyuruyorlardı. Beri taraftan ashab-ı kiram efendilerimiz de bütün bir hayatı talim etme vazifesiyle gönderilmiş olduğuna inandıkları bu şeref-i nev-i insan ve feridi kevnü zamanın değil dinin esaslarına taalluk eden söz ve davranışları, onun tabii hal ve hareketlerini dahi hassasiyetle takip ve tespit ediyor, sonra da duyup işittiklerini tekrar ber tekrar aralarında gözden geçirip, ya hafızalarına alıyor veya defterlerine işliyorlardı. Ondan intikal eden her şeyi en mübarek bir hatıra, en muhterem bir emanet sayarak, tek kelimesinin dahi zayi olmasına gönülleri razı olmayan bu müstesna cemaat, hayatlarını bu mukaddes emanete karşı hep emniyet duygusu içinde sürdürdüler. Ayrıca ondan gelen her beyan ve mesajı, sabah akşam gökten gelmiş semavi sofralar kabul eden ve ilahi emirlere karşı arzuyla dolu, alabildiğine kadir şinas bu topluluk, duyup işittiği bu ışıktan fermanları adeta ab-ı hayat gibi içiyor ve tek damlasını da zayi etmiyordu. Aslında düşünceler olabildiğince saf, gelen mesajlar çok yeni ve taze, sineler iştiyakla buhur buhur, anlatılan şeylerde ebedi mutlulukla alakalı, hatta onun altın anahtarı mesabesinde olunca, ne sünnete karşı lakayt kalınabilir, ne yıllanan şeyler hafızalardan silinir, ne de onun içine başka şeyler karıştırılabilirdi. Ve öyle de oldu. Zaten hayatını doğruluğu ikameye vakfetmiş ve yalanın her çeşidine kapalı bu ruh insanları, doğrunun tek zerresinin dahi zayi olmasına gönülleri razı olmadığı gibi, yalan ve hilaf-ı vakiye karşı da tavırları tamdı. Muhal farz, içlerinden biri yalana tenezzül edecek olsaydı, yüzlerce ağızdan yükselen protesto sesi, bu yalancı solukları boğacak ve teşebbüs edecek başka kimselerin içine de korkular salacaktı.
Böyle bir tavır ve tutum az da olsa bir kısım cüretkarlara karşı yapılmadı da değil. Evet, ashab-ı kiram hem sünnetin tespiti vazifesini hem de muhafazasını tekeffül etmiş bulunuyorlardı. Bu hususta muhkemata tevfikan geliştirdikleri bir kısım tahkik metotlarıyla duydukları her şeyi kritiğe tabi tutabiliyor, raviyi istintak edebiliyor, rivayet edilen her şeye şahit istiyor ve çeşit çeşit mihenklerden geçirerek hadisi öyle kayıt ve tespit ediyorlardı. Bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğu şeyleri yazan sahabenin sayısı da az değildi. Aslında hadisler de tıpkı Kur'an-ı Kerim gibi şeref vüruduyla beraber kaydediliyordu. Ama gayrı resmi ve hususi defterlere. Hadisin kayıt ve tespitinin Ömer İbni Abdülaziz'le başladığını söylemek doğru olsa bile eksiktir. Zira Ömer İbni Abdülaziz döneminde yapılan şey, devlet emirnameleriyle resmi tedvindir. Bu da tıpkı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde hafızların hafızasında değişik cisimler üzerinde yazılı bulunan Kur'an ayet ve surelerini bir araya getirme gibi bir resmi cem ve tedvindi. Yoksa Hazreti Sahibi Risalet Penahileri zamanında ondan sadır olan her şey yazılıyordu ki, bunlar arasında daha sonra çok iştihar eden Abdullah İbni Amr bin As'ın Es-Sahifetü's Sadıkası, Hemmam bin Münebbih'in Es-Sahifetü's Sahihası, Zeyd bin Ali bin Hüseyin'in Mecmu'u çok meşhur olmuş ve tedvinin resmileşip yaygınlaştığı dönemde de sonraki müdevvenata birer kaynak teşkil etmişlerdi. Ashab-ı kiram hadislerin kayıt ve tespitine hassasiyet gösterdikleri ölçüde, orijinalini muhafaza mevzuunda da fevkalade titiz davranıyorlardı. Ayşe validemiz radıyallahu anha, hadisleri kelimesi kelimesine nakle, alabildiğine hassasiyet gösteriyor. İbn Ömer bir harf bile değiştirmeden rivayet etmeye çalışıyor. İbn Mesud ve Ebu Derda gibi kibar-ı eshab, hadis rivayeti denince sıtmaya tutulmuş gibi tir tir titriyor ve neden sonra ağzından birkaç kelime çıkıyor ve kendimden kelime karıştırırım endişesiyle bazıları da hiç mi hiç rivayete yanaşmıyordu. Tabiîn-i kiramın da bu meseleye aynı titizlikle yaklaştıklarını söylemek mübalağa olmasa gerek.
Said bin Müseyyip, Şa'bi, Alkame, Sevri bu hassasiyetin büyük temsilcilerinden sayılıyorlar. Zaten daha sonraki dönemlerde hem senet ve metnin tahkiki, hem de rical kitaplarının tedvini, silik sözlerin hadis cevherleri arasına girmesini bütün bütün zorlaştırıyor idi ki, zannediyorum, dini metinleri bu ölçüde hassasiyetle kritiğe tabi tutan İslam ümmetinden başka bir ümmette yoktur. Giriş. 14 asırdır onun arkasında bulunabilmemiz, frekanslarımızın ona ayarlı, alıcı cihazlarımızın açık ve ona dönük olması ölçüsünde, her lahza o ruhu seyyidil enamı vicdanlarımızda duyuyor ve ruhlarımızda hissediyoruz. Bu öyle bir duyuş ve hissediştir ki, bir adım daha atsak, sanki onunla yüz yüze geliverecek de, o diriltici soluklarını ciğerlerimize kadar çekecekmişiz gibi oluyoruz. Dünyanın süratli bir değişimin içine girdiği, beşer fıtratına ters sistemlerin işe yaramaz çerçöp halinde tarihin çöplüğüne atıldığı ve insanlığın yeniden dine yöneldiği günümüzde, Ortodokslar kendi kiliselerine, Budistler kendi mabetlerine, Brahmanlar kendi inançlarına yönelirken, yönelmekten de öte koşarken, uzun zaman sağda solda ve yadellerde gezen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cemaatinin de yeniden ona dönmeye niyetlendiği apaçık müşahede edilmektedir. Evet, 20. asrın ikinci yarısına kadar hep aleyhimize işleyen hadiseler zembereğini Allah Celle Celaluhu sanki yeniden kurdu ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme teveccühle birleştirdi. Artık dünyanın dört bir bucağında düşünce dünyamızın yamaçları, rahmet ilinden gelen yağmurlarla bahar esintilerine açık ve üfül üfül. Karın buzun yerinde de goncalar kemer kuşanmış salınıyor. Evet, bugün artık ak karadan, ışık da zulmetten ayrı, herkes yollu yolunca ve karanlıklar köşeye kıstırılmış olmanın paniği içinde. Bir yanda bir zamanlar dünyanın dört bir yanına ışık götüren, gittiği her yerde Muhammedi ocaklar tüttüren ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme nispetin şerefiyle şahlanmış ışık ordusu, bir iki asırdır neredeyse terk ettiği kendi mabedine hem de mehter tarrakalarıyla dönerken, öte yanda buna mani olmak ve karşı koymak isteyenlerin cılız, çelimsiz ve fakat hoyratça çığlıkları.
Evet, bugün artık beşeri sistemlerin ve hususiyle de bir zamanlar büyük bir debdebeyle gelen ve şimdilerde lanetlenerek terk edilen komünizmin yerine alternatif sistemler hazırlanmaktadır. Bir zaman maneviyat adına peygamberlik aleminin sultanları Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed'in aleyhisselam yerine Pascal'ı, Bergson'u çıkarıp kullanmak isteyenler, bugün de dine güya alternatif olarak ispirtizmayı, ruh çağırmayı, reenkarnasyonu ve tenasüh düşüncelerini çıkarmaya çalışmaktalar. İnsanlık tarihinde şair-i şehirimizin ifadesiyle, oluklar hep çift yönlü akmıştır zaten. Bir yanda nur, diğer yanda kir. Evet, durum bugün hiç de dünkünden farklı değil. Dinin yerine uydurma ve sahte inanç sistemlerini ikame etmeye çalışanlar, kendilerince bir şeyler yapmaktadırlar. Ve onların böyle yapmaları da tabiatlarının gereğidir. Ancak bizim içimizden bazılarının bunlara, hususiyle de müsteşriklere alet olmalarını, alet olup sünneti sorgulamalarını anlamak zor. Evet, bir hayli zamandan beri sahabe-i kiramı, bilhassa Hazreti Ebu Hureyre, Hazreti Enes, Hazreti Abdullah İbni Ömer gibi sünneti bize nakleden tertemiz kaynakları sorgulamakla başlayan ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dayanan bu hareketin yarın nerelere varacağını kestirmek kehanet olmasa gerek. Vahyin hameleleri, aksettirici mirat-ı mücellası da sorgulanınca, bir batıl mezhebin noktayı nazarı olarak Cibril aleyhisselam niye sorgulanmasın ki? Halbuki hayatımızın nuru, ziyası, cilası, şaşırmayalım diye yolumuzun iki yanına konan reflektörler ve işaret taşları mesabesindeki sünnet-i seniyye öyle mühimdir ki, onsuz en büyük velilerin rehberliği bile gidip cennet yamaçlarına, Cemalullah'ın müşahede rasathanelerine dayanan bu upuzun yolda yetmez ve çok fazla bir şey vaat etmez. İmam Rabbani gibi pek çok büyük zevat şu kanaati izhar ederler. Seyr-i sülûk-i ruhanide görüyoruz ki, sünnet-i seniyeye ait nurlarda bir farklılık, bir başkalık var. Evet, semalarda pervaz eden en büyük velilerin rehberlik ve kuvve-i kutsiyeleri dahi, sünnet-i seniyenin en küçük meselesi kadar parlak ve emniyet vaat edici değildir. Zira semai velayette ne kadar büyük insan varsa, hepsi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güneşinin etrafında birer peykten ibarettir.
Güneşin etrafındaki peklerin ışığının güneşe nispeti neyse, velilerin nurunun da feyz-i akdes ve feyz-i mukaddesin ilk aksettiricisinin nuruna nispetleri odur. Fazilet güneşidir sanki o. Ötekiler yıldızları. Karanlıklarda insanlar için ışık saçarlar. Zeminde yaşarken, zeminin hakkını bile vermekten uzak zavallıların, güneşe balçık atıyor gibi semaya ait hakaikı ve ötelere ait cevherleri kritiğe tabi tutmaları, sadece kendi densizliklerini gösterecektir. Gösterecektir de, sünnet hep gürül gürül sözünü söyleyecek, soluklarını vicdanlarımıza duyuracak ve gelecek yıllar sünnet yılları, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yılları ve Kur'an yılları olacaktır.